Ve evet kankalar, herkese çok çok selamlar. Bugünlerde tartışmasız en kritik gelişme A B D enflasyon verileriydi. Çünkü Fed'e mega kripto boğası ateşini yaktıracak en önemli gösterge bu. Hal böyle olunca A B D enflasyon verileri, Bitcoin, altcoin ve hatta stok marketin buna verdiği tepkiler var ya, çok ama çok önemli hale gelse de net söylüyorum, birileri bilerek Bitcoin'i tam da şu anda ucuzlaştırarak operasyon çekiyorlar. Bir de son videoda sağlam tezgah yapıyorlar deyip bunu verilerle kanıtlamıştım ya. İşte o tezgahı da vereceğim tarihte tekrar çok büyük ihtimalle devam ettirecekler. O yüzden bu videoyu kaçırma. Yani ne demek istiyorum? Düşüş yapıp düşüşten önce satıp alttan toplayacaklar ve bu çok mide bulandırıcı bir olay. Direkt abi lamı, lamı cimi yok yani, aması fakatı yok. Direkt insider trading. Dikkat, operasyonun şifreleri bu videoda geliyor. Öte yandan güzel şeyler yok mu? Tabii ki de var. Bitcoin'de gizli mega boğa işaretleriyle büyük yükseliş beklediğim X R P'deki son durum neleri gösteriyor? Ne zaman nasıl yükselebilir? Kısacası herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler, Pepe, Shiba, Bonk, Floki, meme coinlerle hepsi dolu dolu bu videoda olacak. Başlarken tabii ki de destek olmak istersen hemen kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilir, videoları beğenebilir ve yorumlarını yazabilirsin. Hepsini gerçekten okumaya çalışıyorum. Welcome on board, gönder gelsin. Bam bam başlıyoruz kankalar. Evet şimdi kankalar, X R P bütün mahkeme tantanalarından sıyrıldı. Biliyorsun, şöyle ekranı da veriyorum. Evet. Şimdi o işleri atlattı. Belki bir iki ufak yatırımcıların açtıkları eski davalar vardır ama teknik olarak önemsiz sayılabilir bunlar. Mahkemeyi kazandı haberi gelir gelmez X R P farkındaysan yüzde yirmi yükseldi. Bunlar güzel gelişmeler ve so-, ama sonrasında tekrar iniş yaptı. Bu manipülasyon neden kaynaklandı? Birazdan Bitcoin'deki tezgahtan ve çekilen operasyondan bahsederken aslında bu X R P için de kısmen geçerli olacak. O gözle izle lütfen. Ripple baştan beri biliyorsun X R P zincirinin kurumlar için tasarlandığını belirtmişti. E şimdi biliyorsun Trump'ın başkan olması söz konusu. Böyle bir durumda da yani A B D, yani o tarafta A B D başkanı Trump olursa biliyorsun çok büyük umutlarla gelip hayal kırıklığı yaratan S E C'nin başkanı Gary Gensler'ı hemen değiştirebilir. Bu ayrı bir şey ama X R P Ripple'da kurumlar için olduğunu düşünürsen orada da Trump'ın hem de A B D menşeli olduğu için X R P'ye göz kırpması çok muhtemel olabilir. Ki kripto yanlısı Trump biliyorsun kendi Bitcoin ve kripto planlarında önüne taş koymayacak bir S E C başkanı seçtikten sonra dediğim gibi A B D'ye yakın X R P ve Solana gibi coinleri çok olumlu, olumlu şekilde yapacağı işbirlikler belki hükümet bazında olabilir bunlar. Tabii ki de bunlar bir fikir, yani göreceğiz neler olur neler bitebilir ama bunlar çok olumlu şekilde yansıyabilir, gazlayabilir. Ki zaten kendisi de F E D üzerinde çö-, söz sahibi olmalıyım diye açıklamalar yapmıştı. Çok çok yeni şekilde. Bu da bize Türkiye'den de alışık olduğumuz şekilde merkezi bir yönetim kurmayı planladığını gösteriyor. Peki şimdi önceki videoda olası hedefleri verdim. Büyük bir simetrik üçgenden geçiyoruz dedim. Bunu çizdim ama dikkat edersen orada dirence gelmiştik. Zamanı ver dedik. A B D'de yaşanan X R P adına güzel gelişmeler, Trump'ın başkan olma ihtimali falan böyle güzel havalar. Önce Bitcoin'e, oradan da ilk olarak A B D merkezli X R P, Solana gibi coinlere yansıma potansiyelinden dolayı X R P yolunda ben şahsen zerre bir sapma görmüyorum. Yani burada bu büyük üçgeni kırdıktan sonra ki Mega Boğa'nın olası rotasyonuyla da bence çok uyumlu bu, e, grafik. Burada yani yetmiş sent, e, doksan yedi sent yani bir dolar bir yirmi ve bir yetmiş, bir doksan, iki on beşe gidiyor kankalar bu. Yani ben dediğim gibi X R P'nin yolunda zerre sapma görmüyorum. Bunu söylemek lazım. Ama tabii baktığın zaman bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi riskini alır ama önceki mega boğanın acısını çıkartamamış, boğa bayrağı yakamamış bir X R P önümüzdeki olası mega boğada bu üçgen içerisinden çıkarken bu geçmişin atısı, acısını var ya fena çıkarıp yatırımcılarını güzel bir boğa yaşatabilir. Ki bunu belki Ripple bir şahsi mesele haline bile getirebilir. Çünkü öbürün öbür mega boğada her şey yükselirken X R P yerinde saydı. Şimdi Bitcoin'deki tezgah ve çekilen operasyona geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten mide bulandırıcı gelişmeler var. Aslında bu birazdan açacağım göstergeler, bu ekranda gördüğün gösterge, bunlar, bunlar aslında yan yana koyunca Bitcoin'in A B D enflasyonu sonrasında elli sekiz bin dolara düşmesini market maker ve balinaların kolay para vermeme stratejisine bağlasam da bu çektikleri operasyon var ya, bir yandan longları patlatıp yatırımcılara dediğim gibi kolay para vermeme amacıyla olsa da bir yandan da istemeden de olsa Bitcoin'i işi bilen yatırımcılara ucuzdan sunmuş oluyorlar. Böyle bir olay var ve şimdi ne demek istiyorum? Taşlar yerine oturacak. İzlemeye devam et, acele etme. A B D enflasyonu üç beklenirken iki nokta dokuz geldi ya. Yani aslında ikilere indik. E, enflasyon dokuzlara vurduğunda F E D iki diyordu. Yani hep şunu söylüyordum. dörtlerdeyken, beşlerdeyken ikileri bir duymamız lazım. iki psikolojik bir sınırdır. Yani iki nokta dokuz bile yeter. Ve geldik, oralara geldik ama Bitcoin'e bakıyorsun düşüyor. İşte orada bir terslik var. Şimdi bu noktada geldiğimiz nokta F E D için büyük başarı. F E D'i zor kullanmasına gerek kalmadan piyasanın istediği faiz indirimlerini çok büyük ihtimalle A B D seçimlerinden önce biraz da Başkan Biden'ın da işine yarayacak şekilde Eylül ayında ver, vereceği anlamına geliyor. Büyük ihtimalle bakıyorsun yüzde yetmiş dördü Eylül ayında on sekiz Eylül'de bir faiz indirim bekliyor uzun yıllardan sonra. Bak şimdi A B D enflasyonu yüzde ikilere gelmeye başlamış. Piyasanın yüzde dediğim gibi yetmiş dördü Eylül ayında faiz indirim bekliyor. Bu haberler düşüyor. Doların ucuzlaması gündeme geliyor ama ne hikmetse Bitcoin altmış bir bin beş yüzlere çıkarken bir anda bir anda elli sekiz bin dolarlara düşüyor. Bunun adı manipülasyon aslında, operasyon. Piyasanın tersi şekilde bilerek hareket ettiriliyor diye düşünüyorum Bitcoin. Bunu sürekli yapamazlar ama iyi haber bu. Yani bunu sürekli yapamazlar. Bu kadar bir para hiç kimsede yok. Bir yerde piyasaya yenilecekler. Trendin önünde kimse duramaz. Net. Bak şimdi izlemeye devam et. Önceki videoda bahsettiğimiz kurumsalların tezgahına baktığımız zaman beyaz olan şu Bitcoin'in fiyatı, tamam mı? Mavi olan kurumsalların Bitcoin alış satış yaptığı dönemler. Gerçi bak geçenlerde çok sert düşüş öncesi bunun haberini alıp Malları boşalttıklarını gördük bak. Bitcoin düşmeden önce burada satıyorlar. Bak bir de satıyorlar şurada ve arkasından Bitcoin düşüyor. Bunu Ağustos ayında yaşadık. Temmuz'a geldik. Temmuz'da da aynı naneyi yemişler. Bak öncesinde satıyorlar, sağlam satıyorlar ve Bitcoin'ler ne yapıyor? altmış dört bin dolarlardan elli üç bin dolarları düşüyor. on bin dolar düşüyor ama ne hikmetse kurumsallar ikisinin, ikisinde de Temmuz'da da Ağustos'ta da bunu erkenden haber almışlar. Yani haber almadıysa ne müthiş trade abi. O zaman biz de bunu takip edelim. Paramıza para katalım. Yani şimdi böyle bir zaten takip etmek lazım, o ayrı ama yani burada şunu söylemek istiyorum. Net bilgi bak, bunları her yerde duyamazsın. Muhtemelen Eylül ayında da bir tezgah daha yaşayacağız. Kripto Sözlüğe abone ol, bildirimleri aç. Bunlardan erkenden haberin olsun ve Telegram'a da katıl. Linkleri açıklama kısmında var. Ama şu anki durumda yani bugün yarın çok sert bir düşüşte bir öyle bir pozisyona aldıkları bir durum yok. O yüzden onu beklemeyebiliriz. Çünkü ellerindekini dediğim gibi ekranda gördüğünüz üzere erkenden satmaya çalışmıyorlar. Güzel ama demin bahsettiğim operasyonu çekmeyi de ihmal etmiyorlar. Çünkü kurumsalların babasının yer aldığı opsiyon piyasasında ne kadar şiddetli bir mega boğa beklendiğinin bilinmesini istemiyorlar. En sert düşüşler var ya, geçen yaşadık, ağzımıza edildi. En sert düşüşlerin yaşandığı günlerde dahi var ya, buradaki yükseliş hedefli opsiyonlar bozulmadı. Bak dikkatini çekiyorum. Önceden haber alıp ellerindekini altmış iki bin dolardan satıp elli bin dolardan geri alıyorlar ama bunu önceki videoda işa, ifşa ettiğimiz üzere ama opsiyon piyasasındaki pozisyonlarında dikkatini çekerim, bozmuyorlar. Yani bu da rüzgar geçip fırtınalar dindiğinde büyük bir mega boğa beklediklerini işaret ediyor olabilir. Ayrıca balinaların cüzdan büyüklüğü bazıyla baktığımız zaman aslında çok büyük cüzdanlar zaten alacağını almış ama on ile yüz bitcoin arasındaki cüzdanlar, yani şu açık maviyle gösterilenler Ağustos başından beri gizli gizli bayağı bir alıma geçmişler. Yani bunlar aslında mega boğa işaretleri diyebiliriz. Şu an haftalıkta altmış iki bin dolarda short likiditesi var. Oraya yükseltip patlatabilirler. Biliyorsun testere piyasasında ne yapacağız? Ya manipülasyon yapacaklar, ya tezgah çekecekler ya da işte böyle testere piyasasında bunları yapacaklar. Burada da tabii E, yine söylüyorum, algı operasyonu devam ediyor. altmış iki bin dolara yükselse bile bunu temizleyecek ve arkasından indirmeleri çok mümkün. Market maker balinalar bu ortamda dediğim gibi uzun süre likiditesiz yaşayamaz. Bir şekilde bunu yapmak zorundalar diye düşünüyorum. Şimdi operasyonun şifrelerini özetlemek gerekirse son iki ayda kimsenin haberi olmadan kurumsallara ne yaptılar? Kurumsallar çatır çutur satmaya başladılar. Yani kimsenin haberi olmadan kurumsallar erkenden haber alarak büyük ihtimalle erkenden satmışlar ve sonrasında sert düşüş gelince ucuzdan toplamışlar. Temmuz Ağustos'ta bunlar yaşanmış. Eylül'de hele faiz indirim çalkantılarını düşünürsen yine uyarıyorum, aynı tezgah yaşanabilir. Hele yani bu tezgah devam ederken bir de Bitcoin'i ucuz satıp piyasanın ateşlenmemesini sağlıyorlar ama gören gözler bu analizleri ortaya koyanlar aslında bunun için yani şu anki rotasyonunda Bitcoin'in ucuz olduğunu düşünüyor. Yani Tabii böyle bir durumda aslında e, kurumsallar opsiyon piyasasındaki pozisyonlarını en sert düşüşlerde dahi bozmadığında masaya koyarsak aslında ateşli bir mega boğa beklediğini bizlere fısıldıyorlar. Bu bilgileri dediğim gibi bak her yerde bulamazsın. Çünkü ben de sağdan soldan haber bulup falan bunları böyle okumuyorum abi. Yılların deneyimine videolaşmış hali bunlar. Ha, işin ilginç noktası bu know-how dediğimiz gizli kalmış örtü bilgiler var ya, bunları açığa çıkarmak benim için puzzle'ın parçalarını artık birleştirmek kadar kolay. Yani sadece birkaç saatte bunları oturtuyorum kafada. Belli bir mantıksal dizini oturtarak tabii ki. Neyse, yani şimdi Bitcoin, Ethereum, Shiba, Floki, Bonk, meme coinlerle hed- bunların hedefleriyle dolu teknik analize bam bam giriş yapalım kankalar. Yeni dostlar abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Bildirimleri de açmayı unutmayalım. Evet, şimdi Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin'e güvenli bölge altmış K. Bunu hep söylüyoruz. Peki elli dokuz bin üç yüzlerdeyiz. Güvenli bölgede miyiz? Değiliz. Yani matematik çalışır ama bir önceki formasyon bozuldu, yani bitti ve şimdi bir yükselen takoz içerisindeyiz ve şu bölge güvenli bölge dediğimiz altmış bin doların teknik olarak altındayız ve yükselen takoz. Aslında buralar sıkıntılı bölgeler. Direnç tam elli dokuz bin sekiz yüz ve altmış bin dolar zaten psikolojik sınır. Biraz daha e, üzerinde altmış iki bin dolar da var ve destek bölgemiz elli sekiz bin dolar ve elli yedi bin dört yüz dolarlar var. Şimdi alçalan bu yükselen takoz, bunun kaderinde teknik olarak düşüş vardır ama hemen şimdi beklemem. Yani belki altmış iki binler, tamam mı? altmış iki bin dolar bölgeleri, bu bölgelere geldiğimiz zaman şöyle bir saniye. Evet, bu bölgelere geldiğimiz zaman şunu şöyle açalım. Evet, bu bölgelere geldiğimiz zaman tekrar bir düşüş yapabiliriz. Nerelere kadar? altmış bin dolarlara kadar falan ama hani bu formasyonun bitmesi için, tamam mı? Bitmesi için bunun bir en azından elli sekizlere falan tekrar bir uğraması lazım. elli sekiz elli yediler yani altmışlar altmış ikilere falan gittikten sonra. Bak R S I ortalarda çok büyük şişmemiz güzel ve tekrar sat sinyali vermiş. Dynamic Trader'ımıza bakıyoruz. O da dört saatlikte sat sinyali vermiş ama hani burada daha böyle bu piyasada biraz daha hızlı sinyaller yakalamak isteyenler zaten dört saatlik biraz daha birkaç günlük trade'ler için orada saatlik analizlere bakabilirler. Mesela saatlik de açalım kankalar Dynamic Trader'ı. Şöyle bakıyoruz. Bak çok güzel, böyle altmış bir bin iki yüzden sattırmış, geldirmiş, elli sekiz bin yedi yüzlerden bu bölgelerden aldırmış. Güzel, bak çok tatlı çalışmış gördüğün üzere. Hani burada aşağılara bakabilirsin. Ben dört saatlik bizim default ha- haritamız olduğu için genelde onun üzerinden gidiyorum. Evet, şöyle bir Ethereum'a geçiyoruz kankalar. Ethereum'da aslında şöyle bir alçalan takozumuz var değil mi? Babalar gibi ve onun içerisinde bir de yükselen takoz oluşmuş. Tam dirençteyiz kankalar bak. Ethereum'da tam dirençteyiz. Şu, şey, tam dirençteyiz, aynı zamanda destekteyiz. Manyak bir sıkışma var. Yani ben aslında Ethereum'da kısa bir süre içerisinde sert bir hareket beklerim. Şimdi burada e, normalde aşağı bir vurması lazım. Yani iki bin dört yüz yetmişler falan bir dokunabilir. Şurayı kırarsa. Tabii bunun için önce iki bin altı yüzün bir inmesi lazım. Ve Yani burada bu bir tabii iki bin dört yüzlere kırarsa bence bu geçici olur. Bence geçici olabilir ama eğer biz burada kanka bak iki bin sekiz yüzlere falan yaklaşırsak o zaman işte bu alçalan takozun kaderinde yükseliş vardır dedik ya, o rotasyona başlamış anlamına gelir. Ha bu büyük bir hikaye midir? Değildir. Çünkü büyük bir hikaye için ya kripto piyasası büyük bir hikayeye girecek ki aslında girmesi de lazım. F E D yıllar sonra iki nokta dokuza faiz indirmiş. Piyasaya bakıyorsun, dediğim gibi operasyon ve tezgah olayına geri çekiyoruz. Piyasa çok kötü. Saçma. Çok saçma. Çok absürt bir durum. Şimdi burada bakıyorsun e, ya öyle bir hikaye başlayacak ya da Ethereum tarafında bir şey başlayacak ama Ethereum'da onu başlaması şu an bence çok mümkün değil. E, ama burada iki bin sekiz yüz elli falan ilk hedef olabilir burayı kırarsa. Dediğim gibi yani bunun için şunu beklemek lazım. iki bin altı yüzün üzerine çıkmasını beklemek lazım ama normal şartta ben ilk etapta iki bin dört yüzlere şöyle bir dolanmayı beklerim. Dynamic Trader'a bakıyoruz. O bir saat diye bakalım. Bir, en son cash out vermiş ama bir saatlikteki performansı ne olmuş? Buna çıplak gözle bakma zamanı. Evet bak şurada sattırmış kanka. Nerede? Tam dirençte sattırmış. Bak evet ekranda görüyorsun. Bunun kodlarını yayınladım. Al at al kullan, millete faydalı olsun. Bak burada sattırmış. iki bin yedi yüz otuz altıda sattırmış. iki bin altı yüzde aldırmış. Gördüğünüz üzere V T Cross al sinyali vermiş. R S I'de çok fazla şişmemiş. Devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? Şimdi meme coin'lere geçiyoruz. Yavaş yavaş. Evet burada aslında meme coin'lerde kanka bak Shiba'ya geçtik. Shiba'da bir direncimiz var. Yeşille çizdim. Bir de kısmen altında bir destek var ama orayı desteği tabii son düşüşte bayağı harap etmişti. Şimdi bu tarafta aslında meme coin'ler bak birazdan göreceksin. Dirençteler, nasıl davranmak lazım onu da anlatacağım. Şimdi burada kanka şöyle bir olayımız var. Bir saniye şunu biz kısalım. Evet. Şimdi burada kanka di-, direncimiz zaten burası. Yani on dört binler direncimiz, tamam mı? Şurası hatta on üç bin sekiz yüzler, bin üç yüz seksenler daha doğrusu bin üç yüz seksenler direncimiz, desteğimiz bin üç yüzlerde var. Şimdi normalde bu bir alçalan takoz desek güzel bir hikayeyle bir yükseliş başlaması lazım. En azından bin dört yüz kırklar. Bunu beklerim ama şu direnci kırması lazım. Yani şurada pozisyonlanmak daha mantıklı. Çünkü bin üç yüze inerse üzülmeyelim diye. Bunu söylemek lazım. Yine burada Dynamic Trader'dan fikir alınabilir. dört saatlikte bak en son sat vermiş ama şu an bir, yani bu grafikler biraz daha bir saatlik bakmak daha mantıklı gibi duruyor. Daha kısa vade bugün yarın trade yapacaksak bak buradan cash out vermiş bin üç yüz doksan iki, şu an bin üç yüz altmış yediden al vermiş mesela. Yani burada buna bakmak lazım. Şimdi destek bölgemiz nerede? Destek bölgemiz şurası işte. Şurası yani bin üç yüzler, direncimiz bin dört yüzler. bin üç yüz, bin dört yüz. bin dört yüzü kırarsa ufak yani orta şekerli bir rotasyon başlatabilir. bin dört yüz kırk arkasından bin beş yüz elli, yani duruma göre, hikayeye göre bin altı yüz altmış ve bin yedi yüzlere doğru gidebilir. Ama bir o başlayabilecek hikayeyle çok orantılı olarak yani bunun olması lazım. Şimdi R S I zaten ortalarda. Floki'ye geçiyorum. Floki'de neyimiz var? Floki'de aslında büyük bir rotasyon beklentimiz vardı ama son düşüşlerde o beklenti birazcık farklı bir yere doğru evrildi. Orada şimdi bir ya burayı kırarsa hala bence o beklenti masaya gelebilir. E, ama şu an bir direncimiz var. Önce var ya Floki'nin şu direnci bir kırması lazım. Burada pozisyon almak bana mantıklı gelmiyor. Net söyleyeyim bak.
Yani Floki burada ben sepetime te-, eklemem. Bu tarafta eklemem. Çünkü şu direnci kırması lazım. Burayı kırdığını kanıtlaması lazım. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç ve e, dört, beşinci beş kere değiyor, bu direnci kıramıyor. O yüzden bu direnci kırması lazım. Ancak bu şekilde yeni bir hikaye başlatabilir. Bu direnç de nerede kırılır? bin iki yüz dört yüz, on iki bin dört yüz üzerinde kalıcı olması lazım. Buralarda takılmaya başlarsa şu bölgelerde bak gördüğün üzere, ama iyi, iyi haber şu. Yani bu zaman geçtikçe bu direnç, e, zayıflıyor bak. Bin, bin, e, bir süre sonra mesela bir hafta sonra konuşsak burası belki on bir bin olacak. Şu an daha fazla on iki binler, on iki bin iki yüz bölgesi. Di-, sonrasında burayı kırarsa bir rotasyon başlatması durumunda on dört bin yedi yüzler ve sonrasında nereler on sekiz bin beş yüzlere gelebilir. Bunları söyleyelim ama burası önemli. Zaten Floki'de aslında be-, büyük beklentimiz daha farklıydı ama şu an o far-, yani o formasyon artık başka bir formasyona evriliyor gibi bir durum söz konusu. Şöyle bir baktığımız zaman bir yine aynı Shiba'ya benzer bir görünüm bu tarafta var. Çok benzer. Şu son düşüş var ya, her şeyi harap etti aslında. Destek bölgemiz neresi? Şurayı destek yapabiliriz. Yani eğer orayı kırarsak on bin yedi yüzler desteğimiz. E, R S I, e, şey, R S I nerede? Ortalarda. Her şey tam ortada. Ve Tekros alt sinyali vermiş. Şöyle bir, bir saat diye baktığımız zaman daha kısa vadeli, daha hızlı trade'lerde Floki'de neyimiz var? Evet, Floki'de yükleniyor. Floki en son bak buradan cash out vermiş. Tam dirençten. Aslında her şeyde var ya, güzel çalışmış dirençten. on iki bin dört yüzler, dört yüz yetmiş yedilerden dirençten cash out vermiş ve on bir bin sekiz yüzlerden geri aldırmış. Şu an orada da bir dirence dokunuyoruz. Acele etmemek lazım. Geçiyorum Bonk'a. Bonk'ta şöyle garip bir olay var bak. Alçalan takoz mu desem, alçalan üçgen mi desem, alçalan üçgen desek tamam, şu pozisyon, şu formasyonun gelme potansiyeli daha fazla deriz. Orası neresi? on yedi, yüz yetmiş iki bin dokuz yüz kırk altılar, yani şöyle yüz yetmiş iki binler öyle söyleyelim. Şimdi şu an neredeyiz? yüz doksan dört binlerdeyiz Bonk'ta. Ama bu bir alçalan takoz olabilir. Birazcık şu alttaki çizgi var ya, beni biraz düşündürüyor. Yani ama yine de ne olur ne olmaz şu bölgenin üzerine çıkmak lazım. Yani şöyle bir şey yapacak olursak, evet bak gördüğün üzere burada da ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkıyor. Şu bölgenin şunu şöyle bir toparlayalım. Evet. Şimdi şu bölge var ya kanka, bunun üzerinde tutunması lazım. Flow, e, Bonk'ta anahtar nokta burası. Anahtar nokta, kilit nokta şu bölge. Bak bu bölge burası neresi? yirmi bin, iki, yirmi bin yok iki yüz üç binler. iki yüz üç bin, tamam mı? iki yüz üç binin üzerinde tutunması lazım. Şimdi burası ana majör tabii. İlk etapta biraz daha beklentimiz zayıf olabilir. O da neresi? Şu bölge. En azından şu üçgeni kırsın kanka. Orası da yüz doksan altı binler. Tamam mı? Şu an yüz doksan dörtteyiz. Kırdığını ve orada kalıcı olduğunu bize göstermekle mükellef. Öyle bir durum var. Onu göstermesi gerekiyor eğer alım pozisyona geçeceksek. Şu an burası direncimiz zaten yüz doksan beş binler. Desteğimiz nerede? yüz seksen altı binlerde var. V T Cross al sinyali vermiş. R S I ortalarda. Dynamic Trader ne demiş? En son cash out vermiş dört saatlikte. dört saatlikte henüz bir tarafta toparlayamadı coinler ama Bir saatliklerde biraz daha hızlı trade isteyenler bence bu dönemde bir saatliklere bakabilirler. Bir saatlik tarafta gelsin bakalım bizim analizlerimiz. Evet, videomuz devam ediyor. Kanala abone ol, desteğini göster, bildirimleri açmayı unutma ve videoları da izle ki videoları izle ki ne olsun, e, bildirimler sana düşsün. Yoksa bildirimleri açsan da izlemediğin durumda o bildirimler sana düşmeyebiliyor. Evet, şimdi diğeri yüklenmedi, şunu açalım. Evet, ne yapmış kanka? Burası bak çok güzel yerde. Messi misin mübarek? Messi misin mübarek? Bak burada, şurada bak, şu bölgede bak, bu yüklenemedi hala, saçmaladı TradingView ama şu bak şu an çizmiyor, birazdan elli kere çizecek. Şu bölgede tam satını vermiş bak, yüz doksan sekiz binlerde satını vermiş, tamam mı? Çizmiyor hala. Ee, orada satını vermiş ve inmiş inmiş. Nerede? yüz on, yüz doksan bir binlerde alını vermiş, tamam mı? Bakalım buradan sonra ne olacak? Desteği zaten söyledi, yüz seksen altı binler. Bakalım Bonk'ta son durum bu kanka. Bayağı bir analizini yaptık. Pepe'ye baktığımız zaman Pepe'de aslında bir yükselen takoz var. Onun kaderinde pembeyle gösterdiğimiz üzere diren, yükse-, düşüş vardır ama altında bir alçalan üçgen var. Ethereum'a benzettim biraz. Bu bölgede bir savaş bölgesi olacak. Tarihli konuşalım. on yedi Ağustos. on yedi Ağustos'a kadar burada bir sert hareket gelebilir. Bakalım hangisi kazanacak? Kısa vadede beyaz kazanıp şöyle bir dokuz yüz üçlere doğru atabilir. Yükseliş yukarı doğru atabilir şu taraftan ama e, şeyde kısa vadede, ama biraz daha orta vadede gitse bile buradan bir düşüş yapması mü-, muhtemel. Yani şu an desteğe yakın alıp dirence yakın satmak daha mantıklı kısa vade için konuşuyorum. Yani genel olarak coinlerde ama güzel noktası şu kanka. Genel olarak hepsi bak Bonklar, e, hepsi böyle Shiba'lar, Pepe'ler, fa-, şey Pepe hariç Floki'ler falan. Bunların hepsi dirence gelmiş. Bir tek Pepe destekte bak. Şurası destekte. Majör tarafta destekte. Majör di-, des-, formasyonda destekte. Ama tabii minörde birazcık dirençte. Onu söyleyeyim ama en azından bir majörde destek alma durum var. Bana bir tık daha mantıklı geldi. Bunu söyleyeyim. Bir saatliğe baktığımız zaman o tarafta nasıl bir rotasyonumuz var? Evet. Orası da yükselsin. Olayına bakalım ama patladı sanırım. Neyse, çok önemli değil. Şu an R S I'de zaten o tarafta şeyde, o tarafta ortalarda ellilerde geziyor. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol. Desteğini göster ve yorumlarda tartışmak istiyorum. Sen hangi coinlere giriyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Bunu söyleyelim ama bak ekranda da geldi. Şurada bir buy pozisyonuna geçmiş bak. Bu tarafta buy pozisyonuna geçmiş. Dynamic Trader bunu vermiş. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Evet. Kripto Sözlük'te kal. Bye bye. Evet. Şöyle bir outro.